Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A Vice City'de oynuyoruz. Evet. Oyunun sesi size geliyor mu bilmiyorum ama inşallah geliyordur. Birazdan kontrol edeceğim. Geç ya. İşte görevler yapacağız. İki saat bir şeyler anlatıyor burada da. Neyse. Arkadaşlar ilk görevi yapıp videoyu bitireceğim. Pek vakit yok. Ve oyunun kontrol ayarlarında mouse kullan kullanılmıyor. Klavyeyle oynanıyor sadece. Aslında onu ben ayarlamadım. Oyunun kendi ayarında öyleydi. Onu nasıl düzelteceğiz bilmiyorum. Bilenleriniz varsa yoruma yazabilir. Neyse hemen ben bir kontrol edip geleyim arkadaşlar. Evet, kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sesim iyi geliyordur. Hadi görev yapmaya gidelim. Şu arabamıza binelim. Umarım sesim iyi geliyordur ve oyunun sesi iyi geliyordur. Özlemişim ha G T A'yı. Evet, ilk görevimizi yapmaya gidelim.
Мы начинаем нашу программу сообщения из Госдепартамента. Все мосты и некоторые дороги, находящиеся в районе Метрополитена Вайс Сити, закрыты по причине прогноза плохой погоды.
Ay senin var ya. Neyse, bir aksilik oldu. Bu arada ilk görevi yapıp bitireceğim arkadaşlar.
Сильный ураган уже прошелся по пяти островам Карибского моря и движется в направлении нашего города.
Çünkü zaman yok.
Следите за нашими дальнейшими сообщениями.
Şöyle park edelim. Bu arada F tuşuyla inip biniyorum. Çok garip. Enter filan, oyunun ayarları iyice bozuldu. Neyse. Şimdi ne diyor bize? Gir diyor, buraya girelim. Anladım anladım, hadi ya. Hadi hadi arkadaşım. Şimdi ne yapacağız? Buraya gelip böyle kaydedebiliyorsunuz. Daha ben şu an için ne oldu? Şu an için bir kaydetme yapmayacağım. Çıkacağım ve ilk göreve gideceğim.
Evet. İlk görevimize gidelim. Bu arada görev yeri L arkadaşlar. L harfi. Hemen aracımızı alıp gidelim. Gerçekten özlemişim G T A'yı. Ama mouse kullanamamak biraz moralimi bozuyor tabi.
Pleased with yourself?
Olmadı silip yeniden yükleyeceğim diyeceğim de gene düzelmez. Oyun ilk açıldığında böyleydi çünkü arkadaşlar. Normalde mouse'la falan böyle etrafına bakabiliyordum. Şimdi sadece klavye var. Bu arada L'ye de buradan gidiliyor böyle. Göstereyim. Aynen, buraya girelim.
Иди и поспи немного. Он говорит, я всю ночь.
Hemen Enter'a basıp geçelim konuşmaları. Evet, şimdi giyim mağazasına gideceğiz arkadaşlar. İlk görev o. Binelim şu arabaya. Bu araba da yakında patlayacak arkadaşlar. Ama güzel yani, oyunun ilk verdiği araba, ben seviyorum bunu. Hemen şu yoldan gidelim. Araç patlarsa o büyük ihtimalle yanarız arkadaşlar. O yüzden dikkatli oynayacağım. Bu arada oyunun müziklerinden umarım telif yemeyiz. Güzel oluyor müzikleri. Gerçi size geliyor mu oyunun sesi bilmiyorum da. Hemen şöyle gidelim. Evet, enter geç.
Хороший мотоцикл.
Ha, şimdi bu motoru çalacağız. Galiba öyleydi. Tam hatırlamıyorum çünkü uzun bir aradan sonra oynuyorum arkadaşlar. Şöyle shift'le koşalım hemen. <laughs> Oyun kafayı yiyor shift'le koşunca da. Ama yapacak bir şey yok. Yoruldu şu an, yavaş gidiyor. Abi şu araba. Lan daha deminki arabaya binemedik. Kaçar mı o araba be? Neyse biz bunu alıp kaçalım hemen.
Get yourself some Tima and me.
Yanımızda da polis vardı. Nasıl fark etmedi anlamadım.
And the enlistment out there in Chicago, you best let old lady killer out of the doghouse.
Arkada suçluyu kovalıyor. Hemen şöyle.
'Cause he's ready to freak on your sweet
Nerede? Ha. E bize motoru alıp gitmemiz lazımdı. Biz niye bir arabayla geldik? Bu görevi hatırlıyorum. Gemiden şey yapıyorduk böyle, hatırlıyorum aynen. Neyse araçla girelim direkt. Hemen enter enter.
Şimdi bu kız arabaya binecek. Şöyle afilli arabamızı alalım biz. Umarım eskisi gibi arabalar
Holmes, Florida does not want you. Please, die somewhere else.
has.
What's wrong with Nevada or Kansas? We want a river.
Oha.
We need a river. The Freedom River.
And what about the other crimes? It seems car crime, fashion crime, drugs, everything is on the rise.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum.
Absolutely. Of course it is. When I was in Uganda, people were poor, but they were happy.
Buraya kadar geldiğimde yeniden başlatacağım.
The more you have, the less you have.
Ve bu görevden devam edeceğiz.
And that's kind of what I'm all about.
Beni izlediğiniz için teşekkürler.
There's satisfaction in spending all day weaving a basket rather than just buying one at the store.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. G T A Vice City'ye kaldığım yerden devam edemiyorum. <laughs> Düştüm lan. Kaldığımız yerden devam ediyorum. En son bu kızı gemiden alıp bir yere getirme görevindeydik. Evet, oraya doğru gidelim bakalım. Şu abo. Lan oğlum öleceğiz. Bu arada arkadaşlar şu tam arkamda helikopter olması lazım. Şu an yok galiba. Bazen burada helikopter oluyor. Neyse biz devam edelim. Lan dursana motor. Arkadaşlar şuradaki silahı alalım. Ne olur ne olmaz. Gerçi görevdeyiz. Alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Buradan yumruğu nasıl seçeceğiz? İşte yumruğu seçemiyoruz galiba. Mouse oynatamadığım için. Neyse olsun. Evet, şimdi buradan <laughs> bir önceki oynadığımız oyunda ezdiğimiz kızı, burada motor olması lazım. Nerede? Nerede? Neyse biz buna binelim. Kız da biner zaten.
Husband and I some advice to help keep things hot.
Bin bakalım, seni bir götürelim.
Ты будешь работать на моего отца?
Bu sefer ezmedik arkadaşlar.
Возможно.
Ты и дальше будешь держать свою руку у меня на коленях?
Başarılı. Bu arada peşimize polis
Возможно.
Это так сложно иметь богатого и могущественного отца.
takarsak görev iptal oluyor. Umarım öyle bir şey olmaz.
So you gain wisdom of the gods while sleeping.
Biraz çekil önümden. Zaten hızlıca bitirmeye çalışıyorum oyunu ve sapağı kaçırdık.
Accept the crystal cup at the feast. Beware the dwarf. Thor's Personal Norse Power Program. Call now.
Dönüş, dönüş yerini.
eight six six pillage. That's eight six six pillage.
Lan oğlum var ya. Neyse tekrar dönelim arkadaşlar.
Hi, I'm B J Smith, football player, businessman, and father of eighteen adorable kids.
Galiba arabadan indiğimizde mi kabul ediyor görevi?
Throughout my career, my coach pumped me so full of steroids and hatred, I couldn't feel pain.
Aha, yok.
Ладно, еще увидимся, красавчик.
İnmemize gerek yokmuş.
Play when I was eight.
Не сомневаюсь.
Fahişeyi öyle istediği yere götürdük.
Little more than a piece of meat to them.
Geç buraya hadi. Bize yüz dolar verdi.
Ve tekrar görev yerine gidelim L'ye. Arkadaşlar muhtemelen bir görev daha yapıp ilk bölümü bitireceğim.
A four hundred pound duffel bag, luscious gym, massive intake of steroids, and a personal oxygen mask, you will be amazed as all those pounds fall off and flabs turn to muscle.
Araç patlayacak.
Hell, you'll want to whip some ass.
Lan in lan, in lan. Kaç lan, kaç oğlum, öleceğiz ya. Neyse yürüyerek gidelim. Daha mantıklı arkadaşlar. Yani gene fail olsun istemiyorum. Şunu yumruklayayım, döveyim. Öl lan. Öl lan. Lan oğlum nereye vuruyorsun? Ölsene. G T A Vice City'nin grafikleri böyle biraz vuruş perseptif, dilim dönmüyor. Perspektif aynen. O biraz saçma olmuş. Bir de mouse'la oynayamadığım için zor oluyor benim için. Neyse hadi seri olalım.
А, ну я надеюсь, вы хорошо провели время.
He he tamam aynen. Bu da bir şeyler anlatıyor da. Şimdi kulübe gideceğiz. Bir şeyler diyor. Bize bir araç lazım ilk öncelikle. Hemen şuradaki aracı alalım. Bin bakalım. Bin. Hemen gidelim. Adamları canice ezdik. Lan polis arabasına sakın. Şimdi peşimize. Pol- polis takmayalım. Arkadaşlar gerçekten özlemişim oyunu. Yani G T A beş çıktı ama <laughs> G T A beşi ya Steam'de parayla satıyorlar aslında, ücretsiz de. Aha. Polis arabasına çarptık. Kötü oldu bizim için. İnşallah görev iptal olmaz arkadaşlar. Bu arada karanlıkta da önümü göremiyorum yani. Neyse. Hop, <laughs> arkadan polis uçuyor. Evet, hızlıca gidelim. Şimdi buradan bir yerden döneceğiz. Aha burası. Ama peşimizde polis olduğu için polisi atlatmayı planlıyorum. Şuradan uçayım bir arkadaşlar, bakalım ne olacak. Oo!
on numara uçtuk. Arkadaşlar şurada motor var. Gidip o motoru alacağım. Evet, buradaki motor güzel oluyor. Yolumuza motorla devam edelim. Ve görev yerine gidelim arkadaşlar. Ya gene mi polis ya? O zaman bir kere daha uçalım diyecektim. Polis peşimizi bıraktı, tamam. Lan hayır. <laughs> Abi bu ilk bölüm fail oldu bayağı bir. Neyse. Şimdi burada tehlikeli bir şu kadın barmen konuştukları.
Откуда вы появились? Я столетиями искал.
Onun silahı var, dikkat etmemiz lazım. İn lan arabamdan. İn lan. İn oğlum arabamdan. Bu araba benim. Lan in lan. Bak bak bak, beni ezdi bak. İn oğlum arabamdan. İn lan.
You got insurance, so don't be a prick.
Demek öyle ha, şişko seni. Neyse devam edelim. E, ezil lan. Şimdi <laughs> gene bir polis takmayalım. Bu arada araba sürerken aracın anasını ağlatıyoruz. Ama neyse. Ee, tam arkamızda bir yerde. Nerede? Ha, bu görevi hatırlıyorum sanırım arkadaşlar. Bu da elinde kasaplı şeyler olacaktı. Aynen aynen bak.
Что ты уставился? Заткнись. Эй, сделай меня, ты засранец.
Aynen, bunlar tehlikeli. Şimdi bunu döveceğiz arkadaşlar. Ve bunun adamları gelecek sanırım. Öl lan. Ne verdi bize? Telefon verdi.
О, пора идти, парень.
Ama o telefonu <laughs> kullanamazsam kötü olur.
Сюда!
Kaçalım. Önümüzdeki adam ölürse kötü olur. Şunları öldüreceğim ben ya. Nerede adam? Gidelim dostum. Neyse. Onları da öldürmeyi verelim.
В этом городе ты должен понять одну вещь. Тебе тут будет очень жарко.
Şimdi silah dükkanına gidiyoruz arkadaşlar.
Давай оружейный магазин в паре кварталов отсюда.
You go guys, carry on.
Gidemiyoruz. Evet, bir de bu adamla uğraşıyoruz maalesef. Dur lan dur, şu arabayı alalım diyeceğim de içinde adam var. Neyse.
O zaman güm. Aracı oraya patlatmadan götürebileceğiz mi acaba? Evet. Mükemmel dönüşler.
I'm feeling good.
Hadi lan. Hadi lan. Yordunuz beni ya. İn lan arabadan. İn, ne alıyorsan al. Allah seni. Okey okey anladık. Şimdi shift diyor. Shift'e basıyor. R shift diyor. F. Ama E basıyor. Ne oldu? İnşallah video durmamıştır diyeceğim. Durmuş da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Onu da birazdan kontrol ederiz arkadaşlar.
You messing my tail.
Buradan gidelim şöyle. Araba ters döndü. E, İçinde adam var, görev mahvolacak. İn lan salak. Huh. Evet arkadaşlar, video durdu. Neyse, ilk bölümden de bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.